Yiğit Bulut, Hakan Fidan'ı neden yıpratmak istiyorlar? Son birkaç gündür bazı yabancı yayın organlarında Hakan Fidan ve MİT hakkında bazı akıl almaz iddialar ortaya atılıyor ve yıpratma denemesi neredeyse en noktasını deniyor. Aslında bunlar yeni ve alışılmamış değil. Bundan tam yirmi sekiz ay önceden başlamış ve aylar süren yazılarımı on dokuz Eylül iki bin on bir tarihinde bir yazıda toplamıştım. Bugün yaşananlar sonrası on dokuz Eylül yazımı aynen yeniden paylaşmak ve kamuoyumuza neden yapıyorlar detayını düşünmesini tavsiye ediyorum. Bakın o birkaç ay içinde neler paylaşmışım. on dokuz Eylül tarihli son yazımdan ve öncesinden o yazıda yaptığım alıntılarla aynen paylaşıyorum. Hakan Fidan'ı ve MİT'i kimlerin neden yıpratmak istediği ilk günden beri çok açık. on dokuz Eylül iki bin on bir Pazartesi. Hakan Fidan ve MİT hakkında pazar günü kamuoyuna düşen bir yazı oldukça ilgi gördü ve birçok ciddi internet sitesi de manşetten yayınladı. Çok önemli detayların olduğu bir analizin bir benzerini bundan aylar önce iki yazı halinde bu köşede sizlerle paylaşmış ve özellikle yıpratmanın dozunun artacağına dikkat çekmiştim. Yıpratmanın dozu arttı, hatta bana göre içeriden de büyük destek gördü. Sevgili dostlar, konunun kamuoyu için önemini ve güncelliğini dikkate alarak aylar öncesine dönmek ve özellikle bir karanlık odak tarafından kampanya yürütülürken ortaya koyduklarından bazı detayları alıntılamak istiyorum. Alıntı bir. Son günlerde internette yerleşik bir karanlık odak tarafından MİT Müsteşarı Hakan Fidan hakkında inanılmaz bir iftira kampanyası yürütülüyor. Olmayan kardeşler, olmayan ilişkiler kurgulanıp Fidan kurmaca bir senaryo üzerinden karalanmaya çalışılıyor. Aynı deneme daha önce de yine aynı odak tarafından yapılmış ve gelen açıklamalar sonrası yalan olduğu ortaya çıkmıştı. Alıntı iki. Türkiye'deki ve yurt dışındaki yerleşik düzenin son dönemde en çok rahatsız olduğu isim MİT Müsteşarı Hakan Fidan. Nedeni de çok açık. Birileri asla kabullenmedi. Nasıl olur da yerleşik sistem içinde palazlandırılmayan biri MİT'in başına geçti. O koltuk çok önemliydi ve oraya mutlaka ama mutlaka yerli yabancı odakların ulaşabileceği, yurt dışında dış işlerinde görev yapmış veya yabancı askeri akademilerde okumuş bir isim atanmalıydı.
Ama olmadı, o koltuğa yıllarca dışlanan bir sınıfta görev yapmış ama yılmadan kendini yetiştirip sistemin adaletsizliğinden ortaya çıkan bütün unsurları kişisel çabalarıyla tersine çevirmiş bir isim atandı. Bu tespitler sonrası gelelim rahatsız olanların Fidan'a saldırmak için ortaya koyduklarına. Son dönemde Avrupa'da yerleşik bazı gazetelerde son derece insafsız iddialar ortaya atılıyor ve Türkiye'de bazı karanlık odaklarda bunları içeride yaymaya çalışıyorlar. Aslında iddialar çok komik ve biraz detaylı bakınca hangi kaynaklardan servis edildiğini de anlamak zor değil. Şimdi sıkı durun. Bakın neler oluyormuş. Türkiye, İran'la Hizbullah arasında yeni silah köprüsü kuruyormuş ve süreç Hakan Fidan tarafından yönetiliyormuş. Daha birçok komik ve abartılı detay var ama saçmalığı algılamak için bu kadar bile yeterli. Uzun lafın kısası, bu ülkede yerleşiklere alet olmaz, seçkinler arasından çıkmaz veya onlara hizmet etmez. Bazı ülkelerin Orta Doğu politikalarına baştan biat etmezseniz kaderiniz hep aynıdır. Nerede olursanız olun karalanırsınız. Türk halkı gözünü açmalı ve gerçekten milli menfaatlerine hizmet eden herkese, hangi meslekten olursa olsun herkese sahip çıkmalı. Yerleşiklerin oyunlarına dikkat. Çok önemli bir detayın altını çizeyim. Türk istihbaratı uzun yıllar Amerika, İsrail, Almanya üçgeninde etkilere maruz kaldı ve Türkiye'nin finansal, siyasal manipülasyonlar içinde dalgalandığı her dönemde asla kendini toplayamadı. Olaya bu açıdan bakınca Hakan Fidan Türkiye için bir şans ve değerini bilmemiz gerekli. Sevgili dostlar, yukarıdaki satırlar sızma sızdırma olayından aylar önce, hatta bazıları uyarı niteliğinde atama yapılmadan konuşulurken kaleme alındı ve çalıştığım gazetelerde birkaç yazı halinde tartışmaya açıldı. Fidan'ın müsteşar olma yoluna girdiği andan bugüne yaşanan bütün gelişmeler aslında dinlenme, sızma, pazarlaması dahil MİT Fidan gerçeğine bakmasını bilenler için beklenen gelişmelerdi. Fidan engellenmeli, engellenemez ve müsteşar olursa yıpratılmalı ve itibarsızlaştırmalıydı. Öyle de oldu ve uygulamaya konan plan bana göre MİT içinde bazı unsurlar tarafından da destek görerek hala devam ediyor. Sonuç: bir ülkenin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın içinde bazı ülkelerin uzantılarıyla ilişki içinde olup onlarla gelecek kurmayı hayal edenler varsa ve hala bulunamadılarsa kendi ülkesi için çalışanlar aleyhine sızma gibi daha birçok olay gelişebilir. Türkiye teşkilatını acilen milli hale getirmeliydi ve gerekeni yaparak yola çıkıldı.
Son söz, sözlerim kesinlikle teşkilat için değil. Sözlerim teşkilat içinde çok küçük, sınırlı bir anlayış ve bağlantılı derin yapılanmalar için. Onlar kendilerini biliyorlar. Bu ülke için canını tehlikeye atarak çalışanlar lütfen alınmasınlar ve içinde bulundukları yapıların milli olması yolunda atılan adımları ellerinden geldiği oranda desteklesinler. Türkiye eski Türkiye değil ve bin dokuz yüz otuzlardan itibaren derin uykuya zorla ve hileyle yatırılan milli unsurlar ayağa kalkıyor. Yaşasın tam bağımsız, milli büyük cihan şumül Türkiye. Önemli not, yıpratma ilk olarak yurt içinde karanlık bir odak tarafından başlatıldı ve derin yurt dışı bağlantıları olduğu açıktı. Bu bilgiye üç yıl önce yurt dışında özellikle İsrail'de eğitim alan ve yurt dışında Türkiye'de çalışan yedi gazeteci kimler ve açılan davaların en önemlisi hangisi sorularını da ekleyerek sorgulamaya devam edeceğiz. Örgütler var ama bunların doktrinasyon, indoktrinasyonu kimler tarafından nasıl yapıldı öğrenince şok olacaksınız. Yiğit Bulut, Star.